O S F C ailesi şu anda gerçekten şoktayım çünkü bakın size ne göstereceğim. Bakın görüyor musunuz? Abi TikTok'taki Sırbistan dans eden kadın görüyor musunuz? Abi bu Türkiye'de de var. Sırbistan'da görülmüştü. Şimdi Türkiye'de bir dakika. Pencereyi açtım gidiyor. Nereye gidiyor? Görüyor musunuz? Abi nereye gidiyor? Arkadaşlar şu an dans ede ede gidiyor. Bir dakika. Göremiyorum. Lan bir dakika. Bir dakika. Sinekliği açtım. Görüyor musunuz? Abi mezarlığın orada şu an. Abi aklımı kaybedeceğim. Bunun ne işi var burada? Bunun ne işi var burada? Abi bunun ne işi var burada? Müzik falan çalmıyor. Sadece dans ediyor. Görüyor musunuz? Abi aklımı kaybedeceğim. Aklımı kaybedeceğim. Ne düşünüyorsunuz? Yazın yorumlara. Şimdi ben bunun yanına doğru çıkacağım. Bak görüyor musunuz? Bir dakika şöyle çekiyorum. Umarım beni görmez. Umarım beni görmez. Ama beni gördüğü gibi işimi bitirmesi an meselesi olur. Mezarlığın orada görüyor musunuz? Hemen şimdi, hemen şimdi yanına doğru gideceğim. Pencereyi kapatıyorum. Bakın pencereyi kapattım. Abi ben şimdi bu dans eden kadının yanına gideceğim ama gerçekten korkuyorum çünkü TikTok'ta bu kadının videolarını görmüştüm ama bu kadının sadece Sırbistan'da görüldüğünü duymuştum. Şimdi Türkiye'de gördüm abi, görüyorsunuz değil mi? Abi gerçekten aklımı kaybedeceğim. Bu kadın hakkında neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Bu kadının dansını beğenmezseniz veya ona yaklaşıp yüzünü görmeye falan çalışırsanız işinizi bitiriyor. Bıçağı var abi, bıçağı var. Şu an ben bıçağını görmedim gerçi. O yüzden hemen peşinden gideceğim şimdi. Bir dakika. Kapı, kapı da kilitliydi. Açtım. Şimdi abi hemen onun yanına doğru gidiyorum. Abi şimdi hızlıca ayakkabılarımı giyeceğim. Çünkü dans eden kadını kaçırmamamız lazım. Kanka gel gel gel.
Koş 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 oğlum koş.
Şu, orada mı şu an?
Aç bakayım. Oğlum orada olabilir. Dur bir dakika bakıyorum.
Baksana bir orada mı şu an?
Orada oğlum.
Orada mı? Bak tam şuradaydı kanka, tam.
Oğlum yok.
Tam buradaydı.
Oğlum yok.
Abi nerede?
Oğlum vallahi yok lan.
Abi bakın bakın gel. Ben mutfaktan baktığımda dans eden kadın tam şuradaydı ve dans ederek bu tarafa doğru gitti ama şu an yok. Nerede kanka?
Oğlum bilmiyorum bak köpekler falan da avlıyor lan.
Abi bu kadının gerçekten olayını bilmiyorum ama az önce buradaydı ve kayboldu. Ben ben halüsinasyon mu gördüm ama kamera kaydında hepsi gözüktü.
Vardı oğlum vallahi kadın buraya doğru gitti lan.
Kanka bak buraya doğru geldi.
Hatta dans falan da ediyordu kadın.
Evet abi dans ediyordu. Eğer bu kadını görürsek hiçbir şekilde dalga geçmememiz gerekiyor.
Ve dansını sonuna kadar izlememiz lazım.
Evet, dansı bitene kadar çıt çıkarmadan izlememiz gerekiyor. Özellikle böyle dalga geçenler oluyor kanka. TikTok'ta Shakira falan diyorlarmış.
Oğlum sakın dalga geçmeyelim bak.
Shakira falan diyorlar ve onları bıçakla kovalıyor. Abi en son buraya kadar geldi ama şu an yok.
Oha! E nerede oğlum?
Mezarlığa falan mı gitti acaba?
Mezarlığa girmiş olmasın harbi.
Kanka bilmiyorum ama tek burada gidebileceği yer mezarlık. Ve ben bu kadına hiç güvenmiyorum abi.
Oğlum.
Bu kadının yüzünü bilen yok, kim olduğunu bilen yok. Ama Sırbistan'dan Türkiye'de görüldü resmen. Bir dakika kanka, benim yanımda hayalet dedektörü var.
Hayalet dedi. Aa!
Bunu zaten biliyorsunuz O S F C ailesi. Şimdi bunu çalıştıracağım.
Aç bakayım. O!
Bakalım.
Oğlum bir şeyler oluyor lan.
Yemin ederim.
Beş yıldız oluyor. Oğlum oralarda bir yerlerde beş yıldız oluyor, gördün mü?
Buralarda görmüştük en son zaten.
O bir şeyler oluyor oğlum, beş yıldız oluyor.
Görüyor musun? Abi artıyor.
Evet oğlum bak.
Abi bakın bu paranormal varlıkları gördüğünde deliren bir makine. Bize paranormal varlıkları gösteriyor. Şu an sakinledi sanki.
Bak bakayım şöyle etrafa. Evet la bura.
Ama az önce gördünüz değil mi abi? Ortaya kadar yandı.
Gördüm valla ben. Evet evet.
Kanka ben delireceğim gerçekten.
Şuraya doğru bak bakayım, orada olabilir mi?
Köpekler de havlıyor teminden beri ve şu an sustular.
Evet lan. Oğlum.
Şu an sustular abi an itibariyle.
Oğlum harbiden.
Yine şu an yeşil durumda abi. Şimdi mezarlığın orada tekrar Kanka abi var ya mezarlıkta falan çıkarsa ben altıma sıçarım yani.
Tamam harbi. Dikkat ol oğlum, burada bir yerde olabilir, dikkatli ol.
Bu kadın mezarlığa bile girmiş olabilir. Çünkü gerçekten çok tehlikeli, lanetli bir kadın abi bu.
Şu arkanda falan olabilir mi? Bir dakika.
Kanka bilmiyorum, aşağı falan baksak mı gelmez?
Bir bakalım. Gel şöyle gel gel.
Nereye gitmiş olabilir abi?
Oğlum harbiden burada kaçış yeri de yok.
Aklımdan geleceğim. Tekrar çalıştırıyorum ama.
Bak bakayım makineye. Aa, bir şey.
Oo, yemin ederim şu an çıldırdı makine.
Evet evet.
Bir dakika bir dakika.
Oğlum.
Kanka bir şey diyeceğim.
<laughs>
Aşağıda mı yoksa mezarlıkta mı? Nerede bu?
Abi bilmiyorum ya.
Abi ben gerçekten aklımı kaybedeceğim. Bu kadın hakkında bilginiz var mı abi? Yorumlara yazın. Bu kadının yüzünü falan ben size göstermek istiyordum ama peşinden geldiğimde kayboldu. Şu an iyi gözüküyor muyum kanka?
Gözüküyorsun gözüküyorsun. Şöyle bir etrafa bakalım, dur ama.
Abi mezar, mezarlığın kapısına baksana.
Açık mı?
Açık.
Oğlum nasıl?
Abi bu kapı her zaman kapalı olur abi.
Bu saatlerde kapalı olmuyor mu? Evet.
Çünkü bu saatte kimse mezarlığa girmez. Ben dışında.
Ama nasıl açık kapı?
Ben dışında değil mi kanka?
Tabii kanka yani.
Bir dakika. İçeri girelim mi ama zifiri karanlık kanka.
Çok karanlık kanka.
Telefonum da yanımda değil, ışığı açamayacağım. Apar topar çıktım evden.
Bir dakika makineyi çalıştır. Bir dakika makineyi çalıştır.
Ya makine mi açık?
Makineyi çalıştır.
Çalış.
Tut bir daha bakayım. Aa, burada, burada, burada.
Oo! <laughs> Ben ağlayacağım şimdi.
Vallahi burada, vallahi burada. Mezarlıkta.
Burada olabilir mi sence?
Ne olur görmedin mi? Işık yandı.
Abi bilmiyorum. Abi ne yapacağız biz şimdi?
Oğlum bilmiyorum bak, gördün mü mezarlıktaydı.
Bir dakika orada, bir dakika.
Ne?
Orada bir şey mi vardı?
Nasıl lan? Emin misin? Gördün mü sen?
Bilmiyorum ki. Bir şeyler hareket ediyor sanki.
Bak köpekler tekrar havlamaya başladı.
Evet köpekler de avlamaya başladı.
Ah!
Abi bir dakika orada bir şey var.
Oğlum orada.
Bir dakika burada galiba.
Lan dur oğlum, dur.
Burada galiba kanka.
Dikkatli ol, dur dur dur.
Açtım. Oo, dans eden kadın.
Lan yaklaşma oğlum, dur dur. Ya bıçağı varsa?
Bakın ışık tutuyorum. Yaklaşacağım ona doğru.
Oğlum dur dur ya.
Yaklaşacağım. Görüyor musunuz? Dans ediyor.
Lan oğlum dikkatli ol.
Mezarlığın içinde abi.
Oğlum vallahi orada.
Görüyor musunuz? Sesleneceğim ona.
Lan hayır seslenme, dur.
Yüzünü görmek istiyorum.
Hayır.
Lan karı.
Ha.
Lan karı buraya bak.
Ha dur dur.
Dansını bıraktı. Dansını bıraktı. Lan elinde ne var?
Lan elinde bıçak bize döndü oğlum.
Elinde bir... Oo, oo, dans eden kadın.
Lan.
Lan buraya doğru geliyor. Lan, lan görüyor musunuz?
Lan geliyor. Aa.
Buraya doğru geliyor.
Geliyor oğlum.
Buraya doğru geliyor. Buraya doğru. Lan geliyor. Kanka tut tut tut.
Ver ver ver.
Abi. Peşimizden geliyor dedim.
Oğlum nerede?
Lan şimdi buradaydı yemin ederim.
Oğlum vallahi buradaydı. Ben de gördüm.
Bıçağı vardı elinde, gördün değil mi?
Evet lan vallahi.
Köpekler avlamaya başladı tekrar.
Oğlum sesler de başladı tekrardan.
Abi bakın gördünüz mezarlıktaydı ve bıçakla üzerime doğru geldi ama şu an.
Vallahi kaybolmuş kanka bak.
Kanka gel, kapılar falan da açık, eve girmemiştir umarım.
Oğlum şey, şeyi mi açsam lan? Oğlum hayalet dedektörünü mü baksan bir?
Bakayım mı?
Bak bak bak. Aç bakayım.
Oh!
Oğlum hala burada.
Abi bak.
Bak vallahi artıyor.
Anlık böyle artıyor dedektör.
Hala varlığı burada kanka.
Gel eve doğru gidelim yavaştan.
Oğlum evin kapısı açıktı.
Abi ben bu kadınla ilgili ne yapayım, yorumlara yazın. Gördünüz hem dans ediyordu, ben seslendim, dansını bozdum ve sinirlenip bıçağını çıkardı. Ama bana bir şey yapamadan bilmiyorum kayboldu. Yani umarım kaybolmuştur, umarım evimde falan.
Kanka bak vallahi dansını bozduk. Her an her şey olabilir bak.
Var da arkadaşlar.
Koş koş koş.
Dikkatli gidelim kanka.
Dikkatli kanka, vallahi dikkatli.
Sensör.
Lan ışık kanka. Ha.
Abi hala aklım gidecek.
Oğlum gel gel gel.
Umarım evde şu an yoktur.
Bilmiyorum kanka bak vallahi kapı da açık yemin ederim.
Gözümüzün önündeydi. Mezarlıkta bir anda kayboldu.
Evet lan. Aç bakayım. Dans eden kadın.
Yok gibi.
Şu an yok gibi vallahi.
Oh, abi var ya şu an.
Gir bakayım içeri.
Of.
Ha.
Şu an var ya kanka öldüm yani. Bu gece ben öldüm öldüm dirildim.
Oğlum bu çok korkunç bu karı.
Bu kadın nasıl bir şey kanka?
Kanka kapıyı kapatsana, kilitle kapıyı kilitle.
Tamam burada artık yavaştan biz videoyu bitiririz. Ben kapıyı şimdi kilitliyorum abi, bakın. Üstten alttan her yerden kilitledim. Umarım bu kadını ben bir daha görmem. Ama bu kadınla ilgili nasıl video gelsin yorumlara bekliyorum O S F C ailesi.
Lan eve nasıl girdi lan?
Lan evde şu an. Evde şu an ne yapacağız kanka?
Aa!
Kanka ne yapacağız? Ah, evde şu an. Ne oluyor? Ananı satayım. Aa, yardım edin.